Bortar Grup maçına hepiniz hoş geldiniz. İki takıma da başarılar diliyoruz. Hemen ilk elleri aktarıyorum sizlere. Kazanamadılar bu arada. Abdullah'ın da baskısı var. Uzaklardan bir top. Şimdi ceza sahasına doğru şut şansı. Şut dışarıya gitti. Bortar Grup gole çok yaklaşıyor. Bortar Grup topu kazandı bu arada. Şimdi kontrolünü sağladılar. Uzaklardan bir vuruş. Az farkla dışarıya gitti Umut Özen. Umut. Ve bu arada Fenerbahçe bir penaltı daha kazandı sevgili izleyenler. Gerçekten uzaklardan bir vuruş çok az farkla dışarıya gitti. Uzun bir top gönderiliyor Gülermak Çelik tarafında. Şimdi indirdi kafayla bıraktı. Şut gol! Oyun devam ediyor. Vuruş son anda kaleci. Müthiş uzandı. Kaleye baktı, yerden vurdu. Kaleci elle kaçırdı. Şut şansı, kale boş. Çok net fırsat kaçtı. Yine baktı kaleye, şut kaleci. Oyun devam ediyor. Bortar Grup gole gidiyor. Sırmak istedi ve gol! Oyun devam ediyor. Bir kez daha ve düdük çaldı, faul. Geldi. Paslaşarak kullanıldı bu arada bir anda Bortar Grup. Şut şansı, gol! Vuruş dışarıya gitti. Bu arada bir anlık hata. Son anda kaleci. Şimdi Abdullah. Abdullah üç kişi var karşısında. Abdullah bir bacak arası denedi orada. Sürünmeye çalıştı. Bu arada yerde kaldı. Düdük çaldı. Faul. Müthiş çıkardı. İkinci pozisyon bu arada. Devam ediyor Gülermak Çelik bir kez daha topu iyi çıkardılar şimdi. Abdullah kaleye baktı. Şut! Müthiş bir vuruş. Mücadele. İki kişi arasına girmek istedi. Şimdi uzaklaştırdı topu orada. Top tekrar kaldı. Şut! Gol! Direkten kale vuruşuyla hemen devam ediyoruz bu arada. Uzun bir top gönderildi. Defans aksak attı bu arada. Sonra da müdahale. Kaleci devam ediyor hata bu doğru çıktı bu, bu dakikada. Şimdi Ramazan. Kalecisi yanında Kerim. Kerim'e doğru boşta kaldı, vuruş üst direkten döndü. Sol kanattan geliyor Bortar Grup şimdi ceza sahasına bomboş pozisyon. Çekti soluna. Şut gol! Yüksek bir top gönderildi. Son anda boşta kaldı, bir aşırtma. Vuruş mu gol? Hareket duruyor. Bortar Grup ileri hızlı çıktı. Uzaklardan şut kaleci. Ve karşılaşma son düdüğü geldi sevgili izleyenler. dört iki kazanıyor Bortar Grup Gülermak Çelik karşısında. Herkese iyi akşamlar, hoşçakalın.